Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Fatma Hanım yine karşınızda, yine biberle karşınızda. Biber aldım ben 2 kilo. Bu biberi ne yapacağım? Şimdi bunları yıkadım güzelce. Şöyle süzgecime koydum. Bunları doğrayacağım yemeklik, poşetleyip derin dondurucuya atacağım. Kışın yemeğe falan kullanmak için. Şöyle sivri biber, acı değil, tatlı biberler bunlar. İlk önce doğrama işlemiyle başlayalım. İyi seyirler dilerim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimin şu uç kısımlarını şöyle keseceğim. Şuralarını keselim. Kışın yemek yapınca hemen hazır bulunur. Yemeklere koyarız. Çünkü kış olduğu zaman biber fiyatları uçuyor. İhtiyaç olduğu zaman alamıyorsun. O yüzden ben bu sene genelde dolaba koydum böyle biber, domates. Yani bayağı bir kışlığımı yaptım. Sade salça harici. Biberlerimin uç kısımlarını kestim hepsini. Şimdi doğrama işlemine başladım. Yemeklik doğruyorum ben. Şu şekil küçük küçük doğradım.
Şöyle büyük bıçağım vardı. Büyük bıçağımla daha rahat keserim diye bıçağımı da değiştirdim.
Biberlerimi doğradım. Bu kadar oldu. Poşetlerimi hazırladım. Şimdi poşetleyeceğim bunları. Ağzını bağlayarak derin dondurucuya atacağım. Şimdi poşetleme işlemine başlayalım. Şöyle bir kevgirim var. Bundan dolduracağım. Birer yemeklik. Bu kadar bu kadar koyacağım. Ben bu şekil ilk defa yapıyorum. Daha önceden koyuyordum dolaba ama biberlerin içine hiç çıkarmadan yıkayıp kurutup poşetleyip koyuyordum. Bu sene de böyle denemek istedim. Hemen yemek yaptığın zaman biber ihtiyacını olunca aç, yemeğin içine koy. Çok güzel olur. Elin altında bulunmuş olur. İnce biber olduğu için çekirdekleri çıkartmadım. Olsun, çekirdekleriyle de güzel olur.
Poşetlerimi doldurdum. Ağızlarını da bağladım. Şöyle poşetlerin küçük olmadığı için şu kısımlarını keseceğim. Şöyle birer yemeklik koydum ben. Çok da koyabilirsiniz. Ben birer yemeklik koydum. Şimdi fazla koyarsam bu şekil. Evet arkadaşlar, biberlerimi poşetlemiştim. Ağızlarını bağlamıştım. Şöyle poşetlerin fazla şeylerini uzun yerlerinde kestim. 6 poşet yaptım. Şu şekil birer yemeklik yaptım ben. Yemek yaptığım zaman çok olursa bu sefer poşeti açtığım zaman ziyan olur diye az az koydum ben. 6 poşet yaptım. Kış için. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.